Merhabalar, bu hafta da trafik tabelalarını hatırlatmaya devam. Bunlardan ilki kendine has tek başına bir tabela olan sekizgen kırmızı zemin üzerinde dur yazan tabela. Bu tabelaya genellikle yol çıkışlarında, yani T birleşim noktalarında, e, kontrol yapılan, uygulama yapılan noktalardan önce yol çıkışlarında rastlayabileceğimiz tabela. Aslında çok sık rastladığımız bir tabela olmasına rağmen uygulamada çoğu sürücünün es geçtiği bir tabela. Bu tabelanın temel anlamı tabelanın dönük olduğu yoldan gelen aracın tamamen durması ve ondan sonra yola çıkması anlamına geliyor. Yani full stop yaptıktan sonra, yolu kontrol ettikten sonra çıkış yapın anlamına geliyor. Sekizgen, kırmızı, içerisinde dur yazan tabela. Lütfen bu tabelaya bundan sonra daha dikkatli davranalım. Diğer tabelamız ise yuvarlak bir tabela, tamamen kırmızı bir zemin ve ortasında yatay beyaz bir çizgi olan tabela. Bu da taşıt trafiğine kapalı yol, girişi olmayan yol anlamına gelir, girilmez anlamına gelir. Genellikle e, yol inşaatının başladığı yerlerde, yani yolun devam etmediği noktalarda, şeritte karşımızda, e, dönüşü olmayan yollarda, yani taşıtların girmemesi gereken yolların başlangıcında, ters yön, tek yön olan yollarda, girilmemesi gereken tarafta bu tabelayı görürüz. Bu tabelaya da bundan sonra daha çok dikkat etmek dileğiyle bu haftaki hatırlatmalarımız bunlardı. Herkese iyi sürüşler.